Değerli arkadaşlarım merhaba. 3-4 günden beri bir yükseliş hareketi içerisinde bulunuyoruz. Sıkı bir reaksiyon yaşandı. Şimdi bazı hisseleri ele alarak bu konuda değerlendirmelerimizi yapalım. Şişecam hisse senedi üzerinde gördüğümüz kadarıyla 50 TL seviyesinden burada 42 liraya bir atak, sonra bir düzeltme, şimdi ikinci bir atak ve buradan bir düzeltme daha. Nihayet son atak, ancak bu 35 liranın altına ulaşamıyor. Bu atakların boyları göz önüne alındığında bu son atak biraz kısa mesafede nefessiz kalıyor. Bu sebep dolayısıyla burada bir talep doğuyor. Ancak değerli arkadaşlar, biz benzer talebi geçmişte de gördük. Örneğin şurada yine aynı seviyelerde ve şurada da bittiğini gözlemliyoruz. 45 lira seviyesinde şurada bir atak var. Bu atak seviyesiyle buradaki atak aşağı yukarı aynı ebatta, boyutta olabilir. Şimdi burada birinci atak düzeltme, ikinci atak düzeltme, üçüncü atağı görüyoruz. 35 liranın altına sarkamıyoruz ve burada genel düşüş hareketinin teknik olarak sona erdiğini gözlemliyoruz. Aslında şişecam daha önceki değerlendirmelerimizde 35 lira seviyesindeyken ucuz bir hisse senedi olarak karşımıza çıkıyordu. Fakat burada teknik olarak değerlendiriyorum. Özellikle şu dipte alt göstergelerin uyumsuz olduğunu görüyorum. Alt göstergeler şurada yükselişi destekliyor. Ancak mesafe çok kısa değerli arkadaşlar. Aşırı alım bölgesine iyice yaklaşmış bulunuyoruz. Grafik üzerinde 45 lirada kuvvetli bir direnç var. Burayı kırarsa ancak o zaman kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Aksi halde buradan tekrar aşağıya doğru geliş olabilir. Haftalık grafiğe alıp baktığımda evet, bir haftalık bir sıkı yükseliş, fakat burada boğaların çok kuvvetli bir saldırıda bulunduğunu gözlemliyoruz. Fiyat objektif noktasına kadar hareket edebilir. Şimdilik 45 lira seviyesinde kuvvetli bir direnç olduğunu, daha sonra aşağıya doğru bir düzeltmenin olabileceğini, dolayısıyla da bu seviyeden alım yapmanın bir parça tehlikeli olduğunu söyleyebilirim. Sadece teknik olarak değerlendiriyorum. Temel olarak da biraz daha yukarıya hareket olabilir. Şu anda ama sadece teknik olarak değerlendiriyoruz. Evet, şişecamda biz genel piyasayı aslında değerlendirmiş olduk. Birçok kağıtta benzer şekilde direnç seviyesine yaklaşıldığını, prim şansının oldukça azaldığını teknik olarak söyleyebilirim.
Evet değerli arkadaşlar, Selçuk Ecza Deposu SELEC üzerinde bazı değerlendirmelerde bulunalım. Burada bir dip çalışması var. Özellikle şu barda, şunu biraz büyütelim. Şu barda düşük kapanış ve bir sonraki bardaki yüksek kapanış burada bir ikili dip olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bizim 35 lira seviyesindeki direncimiz burada hedef oluyor. Biz bunu netleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde günlük grafiğe alalım. Bakalım o neymiş? Evet, şurası değerli arkadaşlar. Şurada ikili bir dip var. Şu bar bize burada çok kuvvetli yukarıya doğru al sinyali veriyor. Fiyat objektif noktasına kadar gidebilir sinyalini burada alıyoruz. Daha sonra fiyat yukarıya doğru hareket ediyor. Burada bir düzeltmeden sonra tekrar yukarıya yöneliyor. Burada hedef 35 lira seviyesidir. Teknik olarak böyledir. Şimdi ben tekrar haftalık grafiği alıp bakıyorum. Evet, burada bizim 26 lira seviyesinden 33 lira seviyesine kadar ilerlediğimizi fakat 35 lira gibi bir hedefimiz olduğunu, şuradaki mesafeye bakarsak hedef oldukça yaklaştı değerli arkadaşlar. Her an aşağıya reaksiyon olabilir. Mesela önümüzdeki hafta bu Selçuk Ecza Deposu haftayı negatif kapatabilir. Önümüzdeki hafta. Bu Haziran ayının ilk haftası oluyor. Hatta 1-2 hafta, bir haftadan daha fazla süren bir aşağıya düzeltme yapabilir. Orada alınabilir. Şu anda kaçırdım diye bir şey yok. 33 liradan bugün almak yerine beklersin, 34-35 olur en fazla. Fakat daha sonra 1-2 hafta geri gelir. Bugün 33 liradan almak yerine veya yarın sabah 33 liradan almak yerine beklersin bir hafta, 2 hafta daha aşağıdan 30-33 arasında bir yerden alma şansı bulunabilir. Elbette bu gelen haberlere göre farklılık gösterebilir. Ben burada alırsınız demiyorum. Alabilirsiniz. Gelen haberleri göz ardı ediyorum. Sadece teknik olarak yorum yapıyorum. Tepeye oldukça yaklaştığımızı ifade etmeye çalışıyorum. Evet, kağıt 45 lira seviyesinden 26 lira seviyesine kadar gerilemiştir. Şimdi eğer 35 lira seviyesini aşacak olursa biz burada yukarıya doğru genel büyük trendin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama takip etmek suretiyle biz Selçuk Ecza'da sanırım temel değerlendirmeyi biraz yukarıda yapıyoruz. Hedef fiyatımız başka bir ifadeyle yukarıda olması gerekiyor.
O bakımdan da bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Evet, bu kadar. Selçuk Ecza'yı da geçelim. Başka bir hisse senedinde daha yorum yapmaya çalışalım. Evet, Petkim değerli arkadaşlar. Petkim'de değerlememizi düşük fiyatlardan yapmıştık. Beklentimiz daha aşağıda. Ancak Petkim'de teknik olarak değerlendirirsek ben burada da önümüzdeki hafta negatif kapatma ihtimalini yüksek görüyorum. Bu haftayı yüksek kapatabiliriz. Artıda kapatabiliriz. Ne kadar artıda kapatacağımızı göreceğiz. Ama önümüzdeki hafta negatif olabilir. Dikkatli olmak gerekir. Şöyle yapalım. Diyelim ki biraz daha yükselsin. 14,5 seviyelerine kadar bu barın büyüdüğünü düşünelim. Sonraki hafta büyük bir ihtimalle aşağıya doğru bir düzeltme hareketi olacaktır. Eğer o düzeltme hareketi başarısız kalırsa o zaman alım düşünülebilir. 12,5 seviyesinden yapılan alımlar tutulabilir. 15 seviyesi dirençtir. Burada kısa vadeli bir kar yapılmıştır. 15 seviyesinden satış düşünülebilir. Fakat 14 seviyesinden alım yapmayı tavsiye etmem. Özellikle bugün alanların mantıklı bir alım yaptığını düşünmüyorum. Yarın da yüksek açılırsa yine alım yapanların mantıklı bir iş yapmış olduklarını sanmam. Çünkü düzeltme yaşanmadan burada alım yapmak oldukça tehlikeli arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle burada haftalık bir düzeltme yaşanacaktır. Belki düzeltme öncesinde bir haftalık bir dinlenme olur. Sonra bir hafta aşağıya reaksiyon yapılır. Gelen ve gelecek haberlere göre fiyat gelişimi devam edebilir. Onu görmek lazım. Benim size şu anda söyleyebileceğim tek nokta bu haftanın artıda kapanabileceği, ancak önümüzdeki haftanın, gelecek haftanın ekside kapanma ihtimalinin var olduğunu. Eğer gelecek hafta eksi kapatmazsa bile bir sonraki hafta eksi kapatabileceği, gelecek hafta bunun sinyallerinin alınabileceğini söyleyebilirim. Beklentimiz bu şekilde. Günlük grafiğe alıp bir de orada bakayım. Evet değerli arkadaşlar, Petkim şurada bir düşme denemesinde bulunmuş. Önce 12 liradan 13 liraya kadar yükseliyor. Burada yükselişe inanmayanlar satış yapıyor. Bir düşme denemesinde, fakat bu düşme denemesi burada başarılı olamıyor. Şöyle biraz büyütelim bunu, göze daha iyi batsın. 12 liradan 13 liraya kadar bir yükseliş, bir alım oluyor. Sonra burada hemen satış devreye giriyor. Bu kısa mesafede kar yapanlar ya da önümüzdeki günlerin riskini almak istemeyenler, çünkü seçim vardı. Burada satış yapıyor. Şuradaki düşüş hareketi pek başarılı olamıyor. Şurada Özellikle artıda kapatan şu gün, ayın kaçı o? 25 Mayıs. 25 Mayıs'ta şurada piyasa tekrar yukarıya yönünü çevirdiğine dair sinyal veriyor ve bir sonraki gün yüksek bir açılış burada al sinyali oluyor. Büyük bir ihtimalle şu 13,5 seviyesi zorlanacaktı ve zorlanıyor, aşılıyor değerli arkadaşlar. Çok kuvvetli bir alış yok. Aşağıdan piyasa itiliyor fakat gün içerisinde yukarıdan da baskı gördüğünü düşünüyorum. Burada hedef 15 lira seviyesi ve çok ciddi bir direnç. Şu an fiyat 14 lirada. Yarın 14,5 lira seviyesine ulaştıktan sonra burada yavaş yavaş satışların gelme ihtimali teknik olarak çok kuvvetli. Bunu söylemek fazla iddialı olmayacak. Gayet doğal değerli arkadaşlar. Evet, benzer yukarıya hareketi biz şurada da gördük. Şuradaki hareket şuradaki harekete oldukça benziyor değerli arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Evet, şu 13 lira seviyesindeki yukarıya sıçrama ile şurada 15 lira seviyesindeki yukarı sıçrama, şuralara çarpı koyalım. Aynı karakterde burada sonraki günler hareket devam etmemiş ve özellikle şurada yeniden aşağıya dönüşün sinyalleri alınmıştır. Burada yine benzer şekilde yukarıya bir hareket var. Bakalım akıbetini göreceğiz. Şuradaki hareket şuradaki hareketin benzeri değerli arkadaşlar. Burada negatif kapanan bir gün bize peş peşe birkaç gün üst üste negatif kapanışı getirebilir. Bunlara dikkat edelim. Evet, tekrar ediyorum. Buradan aşağıya doğru bir haftalık reaksiyon beklenir. Başarılı olamazsa ondan sonra alım düşünülebilir. Ancak temel olarak hisseye güveniyor muyuz? Onu da daha önce yaptığımız değerlendirmeleri göz önüne alarak kararlarımızı o şekilde vermemiz gerekiyor. Temel değerlemelerimizden bahsediyorum. Evet değerli arkadaşlar, Petkim'i de yaptık. 3 tane hisse senedi yeter sanıyorum. Genel piyasanın gidişatı hakkında 3 hisse senedinde de aşağı yukarı benzer değerlendirmeyi yaptığımı düşünüyorum. Bunların sayısını çoğaltabiliriz. Fakat ne kadar çoğaltırsak çoğaltalım aşağı yukarı aynı şeyleri söyleyeceğiz. Şu an burada değerlendirmelerimi sona erdiriyorum. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.